Oku.
Mühür. Anamı aciz bıraktığımı zannederdim. İşte anacığım o mübarek sözlerini,
Evet. Taş olanı göster ona bana dedi. Bırakın böyle uydurmuş şey olmuş. Taş olmuş bir insan göster de inanayım dedi. Anacığım da zavallı, çok alim kadındı. Ama taş olanı nerede göstersin? <laughs> Yani öyle dedim, Allah taşı der dedi. Yani atıyorsun bir şeye. Taş olanı göster bakayım. Yoksa yutturmaya kalkıyor insan. Yani,
işte anacığımın o mübarek sözlerini iyi anladım.
iyi anladım. İşte oldu taş olanı. Evet o.
Taş oldum.
<laughs> Pir Efendimiz'in huzurundayım. Arkadaşlarımı tanıyorum, yapmacık bir şey. Yapmacık da yapamam da. Nereye geldim? Lanetten bir yere mi girdim? Pir Efendimiz'in huzurunda mıyım? Tövbe olsun, Allah nazarını almasın. Öyle duygusuzlaştım ki hayvan gibi oldum. Arkadaşlar bana bakıyorlar, ne yapacak efendi? Ayıp olmasın diye beceremiyorum onu. Sinir oldum böyle asabım. Çektim dışarıya. Etmiyorum ziyaret. Tabii kaç bin kilometre. Ya geldik gittik. Ulan ziyaret edelim diye senin rızan için. Sen de geldin burada bütün işleri iptal ettin. Allah'ın çekişiyor demek. <coughs> Geldim gündüz gözle. Daha öğlende çok var. Otelde kimse yok. Geldim yatağın üzerine kendimi bir fırlattım. Yaptığı kul yapsa çok ayıplarsın. Ya, çekişiyor adam. Nasıl bir dinleseydin de benim çekiyor. Tövbe Allah'ım. Gel binlerce kilometrede ziyarete. Duygusuz yapsa seni inek gibi gider, inek gibi çık. Neyse. Neyse Allah kusura bakmasın. Hala asabım bozuk.
Kendim attım, çekişiyor. Zaten yol boyu çekiştim. Beni görenler aklıma yok dedi, konuşarak gidiyor. Bilmiyorum ne oldu. Sırtı uzattım. Bir de bakıyorum efendim karşı oturuyor. Açıktan oturuyor. Ayaklarını şöyle. Hı. Yağma yok dedi. Buraya muhabbet beslemiyorsun, oradan sevgi bekliyorsun. Herkese lazım burada. Buraya muhabbet etmiyorsun, oradan sevgi bekliyorsun. Şimdi kalktım ya. Açıktan açıktan. Ayaklarını tuttum efendim. Seni sevmek mi yerim onu? Büktüm. Bükmemini açmış kızım kapıyı. <laughs> Yine delilik istiyor işte. Büktüm ayağını. Okuyan orada.
Maneviyat müflisi olmuştum. Ne beklentiler ne duygularla binlerce kilometreyi kat etmiştik. Fakat gönül kapım kapanmıştı.
Kapanmıştı.
Açılır zannı ile tarafı etrafıma karşı utancımdan yapmacık aşk gösterileri yapmaya yeltendim.
Ya yeltendim, olmadı.
Yaptımsa da olmadı.
Olmadı.
Yapamadım. Maddi ve manevi hayatımda sahtekarlığa yer yok.
Yer yoktu. Bitti. Sahtekar. Yapayım dedim, beceremedim. Olmuyor. Evet.
Delirmiş gibi dışarı fırladım.
Delirmiş gibi dışarı. Evet.
Sitemlerim yaratanıma idi. Otele gelene kadar neler demedim ki neler.
<laughs> Oluyor hocam, çok büyük bu. Neler demedim ki neler, kime? Allah, Hazreti Allah'a. Evet, oku.
Hamdolsun ki müracaat kapımı açık bırakmışlardı.
Evet.
Küstahça daldım içeri. Şımarmıştım.
Orada kapansaydı daha bilecektik. Evet.
Yaratanıma mırıldanıyordum ama yüksek sesle.
Konuşuyorum bak. Ha.
Oteldeki odamda kimse yoktu.
Yoktu. Yeriyken zaten. Öyle evet.
Sırt üstü uzanmıştım elbisemle yorganın üzerine. Diyordum ki, hani zatının nerede rahmeti merhameti ilahin?
Nerede?
Binlerce kilometre yolu bu abd-ı acizini taş etmek için mi getirdin?
Getirdim.
Gözlerimi gayri ihtiyari diktiğim karşıdaki duvarda yüksekte bağdaş kurarak oturan Şeyhim Efendim Hacı Mustafa yardım ediciyi gördüm. Gülüyordu benim halime. Ve iyi bil, yağma yok. Burayı sevmeden başka yerlerden sevgi bekleme diyerek gülüyordu.
İki ayağını bileklerinden tuttum aşk ile. Çaprazlama kıvırdım da dedim ki, seni sevmek ne demek, yerim seni çıtır çıtır aşkımdan.
Ne hali yıkadı ne uyku ne rüya. Hayır arkasında attım kendimi. Çekiyorum daha devam ediyorum. Hiç kesilmedi ki. Evet.
O mübarek ayakları kıvırmakla gayri ihtiyari rahmet kapısını açmışım meğer.
Açmışım meğer. Evet işte. O zaman evet.
Gayri ihtiyari almışlar. Gayri ihtiyari içeriye girmişim. Çünkü birden inkar zail olmuş.
Zahir oldu.
İmtihanım bitmiş. Yerini rahmet-i ilahiyeye, aşk-ı ilahiye terk etmişti.
Allah.
Hazreti Allah'a iman eden ve Hazreti Allah'ın bil cümle Resullerinin inanan ve tabi olanlara rahmet hazineleri olduğunu, peygamber varislerinin, Evliyaullah'ın dünyadan hiç eksilmeyip manevi teşkilatın her an mevcudiyetini gören kalp gözümü, rahmet benliğimi geri vermişlerdi. Koşarak gittim Gavs-ül Azam'ın türbesine. O ziyaretim dostlar başına.
Abi. Şimdi neyi yapmış ki o şey bozuluyor. Evet. İşte yazarken anam inanmazdım sözlerine. Oğlum taş oldu. İçici müracaat. Sıfıra düştü, benlik yok. Oğlum taş oldu. Varlık benlik ne demek? Allah olsun. O zaman bu trak. Öyle efendim, bize öyle oldu. Var dedim ben de yazırım. <laughs> Ben yazdırıyorum sanıyorum öyle. Definlik bir hiçbir şey yok. Hem sayfa düzen dışında. Evet. Hem akıyor bu. Cihazlarla kontrol ettik. Ayet akıyor her tarafta. Şu gördüğün pırıltılar ayettir. İnşallah orijinal şeylersin. Bu şeye mi acaba Ankara'daki şeye mi koyduk?
Sergide olabilir efendim.
Sergide olabilir. Evet, sergide olabilir. Bunlar yapmacık değiller. Muazzam olaylar, harikalar. Rabbim lütfu İslam. Haşa. Burayı sevmeden oradan sevgi mi bekliyorsun? Rahmet mi bekliyorsun? Burayı sevmeden başka yerden rahmet mi bekliyorsun?
Evet. Hani derler ki Hülya Hoca vaaz açmış. Bugün peşin yarın veresiye diye lafı takmış. Üstündeki Ermeni de yazmış. Bugün peşin yarın veresiye böyle müşteri çekiyorlar. Gürül gürül akıyor. Ortada kalmış. Muhammedi. O da bir lafı yazmış. İkisi de buradan girdiler diye. İki mağazaya da buradan girdiler diye. İşi halletmiş. Gerçek bu. İki mağazaya da oradan girdiler. Derler. Nereye giderseniz gidin, dergahınıza gireceksiniz her yer. İşte efendim ona sözü hiç unutmadığım gibi kitap yaptım. Orayı sevmekten sevmezsen oradan sevgi beklersin. Bir şey beklersin. Sonra hata etmişiz ki. Allah öyle eğitti. Seni sevmek ne demek? Ayaklarını bükün. Yerin vallahi seni çıtır çıtır. <laughs> İşte o bükme yok mu? Rahmet kapısını açmış. Anahtarım ki o. Efendim ayakları. Zamanı gitti. Taş oldum ya. Hiçbir şey ilahi hissedemiyorum. Pir Efendimiz'e gelmeyiz. Sanki şuradan geçerken bir kabir ziyaret ediyorum. Yapacak bir şeyler. Tanıyorum arkadaşlar. Bana bakıyorlar ya efendim nasıl yapıyor? Ben ne yapayım? Yapacak yapamam ki. Birden fırladım. Onları durar mısın? <laughs> Çıktım dışarı. Sen benim bendimi yıktın o ben senin orucunu yemem diyorum yani. <laughs> Diyen gibi. Tövbe estağfurullah. Adam su getiriyor değirmene. Terliye terliye kaçmış. Daha değirmene gelmeden bir şey görmüş orada. Ben de aşağı indirmiş olmuş. Ama 15-20 işte oturmuş yemiş. Sen benim bendimi yıkan, ben de senin orucunu yiyemem demiş.
İşte böyle yapıyorlar. Biz de geldik. Yapmacık değil, yapmacağı yok hayatımda yer. İşte evladım. Doğru, adı bilir. Bak babası ne oldu? Her zaman radyo kutularını ben yaptım Türkiye'de. Türk Radyosu'nun ilk kutularını ben yaptım. Eroğlu diye bir şey vardı büyük televizyoncu. Atölyesi muazzam çekiyor. Ona iş yapıyordu. Kutularını ben yapıyordum. Bir gün dedi ki, abi sen de kendine yap da sana da bir işlerim için dedi. Hatıram olsun. İyi, evde de yok bir şey. Elektrik de yok zaten dedi. <clears throat> İşlerken işlerken gece yarısını buldu. Ağır da. Pilli. Şey dedim, abi dedim, benim çöküyor. Kapıyı duvarım oradan açmaz.
Kulelevle mi?
Ha?
Kulelev mi?
Yok yok. Dedim ya oğlum. Adam kapıyı açmaz. Şimdi adam ne desem oraya gitti. Ya aç kapıyı öldüm. Yok. Neyse sonra insaf ettiler, açtılar kapıyı. İçeri girdim bu sefer bayram ettiler tabii. Pilli geldi. Yok radyo, kimse de yok. Ondan sonra başımızı yaktık, herkes bize toplanırdı. Hele yılbaşı gecesi, Allah! Milat dedi, şey yaptı. Ya. He. Yaptığım radyo kutuları hep teşhir oldu şeyde, sergi evinde. İstasyon binasının aşağısında sergi evi var. Devlet sergi var. 20 tane kutu. Çeşit çeşit. Rengarenk. Yoktu başka yapan. Alman Sait de yapmaya kalkmıştı, beceremedi. Yanında çok esas ustalar var. O Hamdi Ercanlar, bilmemler falan. Alman Sait, bir numaralı Sait. Zaten ecnebi isim koymazsan iş yapamıyordum. Yani Bulgaristan, Alman Sait, Aliman, bilmem ne falan. Bunlar iş yapar. İşte bir şey koyacağım, man falan halledeceğim. Aliman. Evet.
Neler dedik. Yok. Haksız mı? Hayır, haksız değil. <coughs> Niye? Langır lungur yetişmiş herhalde. Evet. İlk fişleri ben attım baba ya. Lakeyi ben yaptım ilk. Polyesteri ben yaptım. Sonra benim boyadığım deriyi kimse boyayamaz hala. Manken. Manken boyar. Bütün Hariciye Bakanlığı'nın köşkleri, mankenlerini hep ben boyadım. Ama bir kere var, iki çıtır çıtır fırlıyor. Oturdum bir çatır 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 çatır. Yak boya atıyorsun ama deri boyası. Sonra bir usta vardı, ona rica etti. Dedi ki Galip Usta kimseye sır bunu anlatmam dedi. Ama seni çok seviyorum. Temiz adamsın. Sana anlatayım dedi. <laughs> Her kutuya dedi 6 damla badem yağı hatırın olsun. Her kutuya 6 damla badem yağı sıkacağız. İpek gibi olur. Öyle oldu. Meşhur oldum ben. <laughs> Eski ustalar dışarı görmüş.
Bir de şu bankoları boyamışın da herkesin sırtına geçmiş.
Ha?
Bankoları boyamışsınız da yaş herhalde kurumamış, oturmuşlar.
O askerde hocam.
Askerde miydi o?
<laughs> Subaylar hep kışında vardı resmen. Yazlık elbisede. Komalak yok. Beziri çekeceğiz. Albaya dedim ki bezir çekersek bu efendim kurban. Sen çek dedi. Komalak yok. Kim kapatsa onu icra yapıyor. 200 lira adı var kendi yok. Komalak orada. Yiyecek içecek de yok. İşler yok. Bunun sayesinde. <clears throat> Sen çek dedi mezarını. İyi çektik albay dedi diye. <laughs> Şu gün hazır göreceğim dedi. Tabii kura yapaydı. 30 tane koltuk. Evde çalışıyorum abi. Nasıl imkan yok.
Yaptım. Yarın dedi mahvenin önünde göreceğim koltukları. Tamam. Ben dizdim mahvenin önüne. Geldi, kamçısıyla saydı. Otur. Ben seni geziyorum zannediyorum ama çalışıyorum şimdi. Aferin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim zaten. Ondan sonra dedi, buna komalak. Bezir yedirmemiz lazım diyor. Ama komalak olmazsa bezir dedim, kirlenir. Yoksa komalak çekti de beziri. Vallahi. Vallahi dedi, çektik. Yazık elbiseyle giymiş subaylar. Bizim koltuğun resmi vardı kışlarda bizim. <laughs>
<laughs>
Çavuş Muhammed'imiz. Ben daha Muhammed'im var oraya. Benim koltuğa oturan belliydi yani. Oturmaya diyordu ki zaten.
Yağ değil mi o da? Bezir yağ çıkmaz üstüne.
Ha? Ya ya vezir ya.
<laughs> Kolay kolay çıkmaz.
Boyalı vezir ya. Sarı boyalı katı yok.
Evet. Oh.
Düzledi de az sarı koymayınca olmuyor.
<laughs> Sırtlarında da yok mu? Sırtları, sırt.
Sırtlarında da var. Götünde sırtında.
Ha, sırt.
Parmaklıklar.
<laughs> O geç mi kuruyordu öyle? Kurumuyor muydu yani?
Hiç kurumuyor desem yok.
Allah Allah. <laughs>
O düzeldik mürüldük bilmem ne çekeceğim de.
Neyse otura otura almışlar da şeyini üzerine.
Allah hiçbir şey bırakmadı.
<laughs>
<laughs> Ne günler geçti. 44 ay askerlik. Ders. Dile kolay. Albaya söylemişler, Galip Çavuş yapar diye. Beni çağırdı, öyle sen iyi marangoz musun dedi. Evet. Ahmet'e dedi oturacak kişi yok. Koltuk yapabilir misin şöyle, koltuk moltuk? Yaparım. Peki. Ne olur dedi işte, kağıt soracağım dedim, yapıyor. Al dedi, masrafını ödesin şey dedi, emir subayı. Aldık. Dışarıda bir marangozun şeyini de yapıyorum, atölyesinde.
Şimdi burada rahat çıkarırdım bana. Adamın işini yapıyorum zaten. Arasında. Adam iyi sanatkar değil. Bana muhtaç. <laughs> Bir gün arabaya geçerken uğramış oraya. Kim dediyse bilmiyorum ne yaptı. Ben de döşeme yapıyordum, adama yardım ediyordum. Döşeme işi varmış. Döşemeyi de iyi yaparım. Kendi gördü elimde. Şöyle baktı. Başını salladı gitti. Seni albay çağırıyor. Yusufçuk atıyor tabii. Gittim. Niye dedi, bize koltuk yapıyor, yani adamın işini yapıyorsun. Dedim ki ben o kadar yardım etmezsem ben hapse ederim orayı tabii. Hem o yardım ediyorum. Hoşuma gitmedi dedi. Bu da yakında da bir yerde yap dedi. İşi bir yandan bir sıfır dedi, emredersen dedi. Peki dedi, başka itiraz edemezsin ki. Bazı arkadaşlar 4 tane onbaşı, kaytarıcı onbaşlar. Kütüphaneyi açtılar bize. Resmi alay kütüphanesi. Arkası da boş. Oraya atölye yaptım. Bu kitaplara da sen sahip ol dedi. İsteyene verirsin. Aleykümselam.